Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte burada sadece sen varsının ikinci bölümünü oynuyoruz. İlk bölümde bildiğiniz üzere bir sürü bir sürü dedim iki üç tane bulmaca çözmüştük. Buraya kadar gelebilmiştik. Şuradaki koridorları açıp. Yani tek korkunç olan şöyle sandalye geçmişti. Şurada biri oturuyordu, o kaybolmuştu. Falan filan. Bu bölümde buradaki mekanizmayı bulup gitmeye çalışacağız. Bu ne? Duvarda bir delik görüyorum. Ee, yanlış değilsem bulduğumuz anahtar vestiyerin anahtarı diyordu. O ilk odanın anahtarıymış. İlk başta olan bir anahtar. Oraya gideceğim ve şimdi oradaki odayı açacağım. Çünkü o odada da bir şeyler var gibi. Aynen buranın anahtarı galiba. Bakıyoruz. Aynen. Bu anahtar da şu koridorun sonunda sağdaki kapıdan çıkmıştı. Bu ne? Burada bir not var. Paltonu ortak eve asıyorsun. Paltom nerede? Burada. Ver asayım. Astım. on bir. Bu şey değil mi? Koridordaki bir tane on bir değil mi? Şuradaki. Aynen. Aldık bunu. Bu nereye gelecek? Bu, bu bir ses var. Buraya gelince artıyor. Buradan geliyor. Neyse takmayalım. Bu odaya da takılacak bir yer burası falan var galiba. Kim arayacağım bilmiyorum. on biri ara işte. Neyse bir diğer odalara gidelim. Belki bulabiliriz. Aslında yeni açtığımız odayla ilgili olabilir orada bir tel ananı. Bu bisikleti de sandalyeyi de iyi oyun ettiniz. Asabımı bozmayın benim. Nerede bu arada bu hayalet? Bir yerde ölsem var ya öldürürüm herhalde. Bu deliğe koysam. Tabi be. Nere açıldı? Lan kapı kapandı. Ne oluyor oğlum? Tamam sona gitti bu. Yeni oda açıldı. Geri dönüş yolu kalmadı.
Evet. Şimdi o zaman maalesef artık dönüş dönüş yok. Oğlum. Lan bu ne ses? Ne ses? Ben mi yaptım? Bir yerden mi yaptım? Oo, çok geniş lan burası. Bir tık korkunç gibi. Burada bir not var. Ne diyor? Çevredeki tüm kapıları açmak mümkün mü? Ne bileyim oğlum. Bunu senin cevaplaman gerekiyor oyun olarak. Buralarda bir şey var mıdır? Yemek hazırlanmış kısa süre önce. Bizim için ziyafet mi hazırladınız yoksa? Şurada bir kapı var ya, şuradaki dolap mı kapı mı? Bu ne? Dolap gibi bir şey. Hani yemek hazırlanmış, yemek yok. Asansör beni rüyamın daha derinlerine. Oğlum rüyanın derinliklerine götüren asansör mü olurmuş? Neyse başka şey yok zaten, tek buraya binmemizi istiyor oyun. Allah büyük. Kaç katlı oğlum burası? Anneni. Abi of. Şerefsiz ha. Tek korkunç olan bu. Hı, elektrik. Asansörde elektrik gitme sanki biraz eski gibi. Yanımızda çıkacak şimdi. Herhalde. Arkamızda arkamızda olma da. Kapıyı bir açacağız o. Aa. O kimse yok. Kaç kat indik oğlum? Ne kadar derin indik. Selam gençlik. Diyoruz, geliyoruz. Burada bir şeyler var mı? Yok bir şeyler. Mesela burası ne? Bu da asansörün diğer kısmı. Bu ne mesela? Bir av kapı açıldı. Şu arkamdaki. Aynen. Ama gitmeden önce bir şu notu görmüştüm. Çünkü onlardan birinin ardında seni bekleyen biri görüş var. Bunu yazan kişinin Türkçesinin olmadığını yüzde yüz eminim. Kapı kapanmasın arkamızdan. Tınk. Kimse yok. Bu neymiş? Bu cihazlar kapalı. Tamam. on, on bir. on bire gideceğim. Çünkü on bir hani sabahtan da çıkıyor. on bir ile ilgili bir şey var. Aynen on bir numaralı oda.
Yolculuğum buradan başlayacak. Var mı? Yok. Kapıyı kapatabiliyoruz mu? Yok. O zaman. Saatler durmuş diyor. Evet, kapıyı açtık. Aa. Bu şey değil mi? Bunu ben asmadım mı daha önceki odada? Paltom evet. Ne ne işime yarayacak? Bu cihaz da şeyde vardı. Bu hayaleti ilk gördüğümüz sahnede de bismillah ne oluyor? Ha, bulmaca çıktı. Bulmaca burada da bir şey geliyor oğlum şuradan. Hani bak el var. Hay babanı. Yerde de ayak izi mi var? Ok da göstermiş. Ha, bu kapı bu şeyde vardı. Trenin başında dört tane anahtar vardı. O anahtarlarım yok. Tamam, bulacağım. İlk başta gidip o bilmeceyi çözeyim. Şurada aynen. Bu arada on numaraya daha gitmedik. Tamam. Bunu ne yapacağım şimdi? Bir şey bulabilirim aslında. Bir not bir şey. Sen ona bir daha bassam. Hay ananı. Şerefsizin gölgesi burada. Gölgesi mi çizimi mi? Her neyse de. Burada not falan yok mu ya? Lan dur lan sen de. on numaraya gitmedim. on numarada var. Kapalı açık olsa zaten şaşarım. Not nerede olabilir? Bunun gibi bir çizgilerin olduğu not. Not olmayabilir şimdi, öyle bir şey var. Çantama baksam. Ne bu? Bilmem. Tamam, bu var. Çünkü onlar sonra tamam tamam. Kaç tane soru işareti çıkmış abi ya. Hepsi soru işareti. Bak burada böyle bir şey var. Tam bunu zaten bulmuşuz. Tamam da mesele ne? Tamam gel buraya.
Aynen şimdi bakacağım. Şimdi bu ne? Ben bunu anlamıyorum. Neye basmam gerekiyor yani? Bilmiyorum. Tamam, çizgiler zaten böyle bana göre değil. Böyle çizgiler böyle. Acaba şey mi yapacağım? Şöyle. Arkadaşlar şimdi ufak bir baktım diyelim. Bu zaten ipucu buymuş. Bizim yapmamız gereken asansörden bu çizgilerin aynısını yapmak. Ben sonra mal gibi. Şöyle insan biraz düşünür. Şurada el var, ayak var. Bak gel buraya. Tamam tamam. Böyle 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 böyle. Bak. Ne? Anam kapanma ya. Kapanma ya. Alt kata gittiğimizi hissettim. Aa dur, burada yazıyormuş. Bir kere de elektrik gitmese şaşırırım. Şimdi okula geldik gibi, okul gibi bir şey burası. Birinin ağlama sesini mi duyuyorsun? Bana müsaade. Şimdi mecbur gideceğiz bilmeceleri falan çözmek için. Birinin ağlama sesi. Ananı ya, ya yapma ya. Kim? Yavrum. Burası ağlanacak yer mi ya? Bunlar da anasını kapı dediğin yerin altından gider. Kardan gider. Niye ayağımın altı? Burayı açsam ne olur? Bir şey istiyor. Kapıda güç yok. Şunlara giremiyoruz mu numara? Yok. O zaman bir numara falan bulursam, bir şey açarsam gelirim de. Lan bu ne lan? Neyse burada bir şey yok ya. İşimize yarayacak. Yok galiba. Hiçbir şey yokmuş. Uza gidiyoruz. Ha, burada böyle güzel bir şey var. Çizimlerin bir kısmı silinmiş. Ama bakınca şöyle kapıda üç tane nokta var, unutmayalım. Şöyle ocak gibi bir şey var. üç dur, üç L iki. İnşallah unutmam. Ne diyor? Merdivenler.
Bir şey tarafından engellenmiş. Yani bir şey falan düşmüş de notlar alamıyoruz mu? Alıyoruz. Kilitli. Lan biraz. O çocuk biraz beni korkuttu gibi ama. Nereye açıldı? Asansör de kapandı ya. Aa bak. Şu bebeği şeyde görmüştük koridorda. Önceki evde. Hiçbir şey yok. O çocuğun velisi kim acaba? Ay bir şey oldu. Bir şey oldu. Neyse, ilgilendirmez. Şu düğmeye bassam. Ne oldu? Ben şu kabloyu aslında takip etsem neyi açtığını görebilirim gibi. Şöyle gideyim gideyim gideyim. Bakalım neyi açmış. Karanlıktan çok da gözükmüyor gibi de. Ne? Aman nereye gidiyor bu buradan? Böyle mi gidiyor acaba? Bir bakalım. Yok, kilitli. Aa, burada bir not var ama. Bunu görmemişim. Gördüğün her şey yalnızca sana görünen tesadüflerdir. Mesela o çocuk tesadüf miydi? En kötü tesadüf. Aslında mesela full şeye bastım. Mesela oradaki düğmeye bastım. Oradakine bastım. Başka düğme var mı? Bu var, bu var. Bak bir tane burada var. Bu kabloda, şu kabloda buraya gidiyor. Artık açılmazsa basar giderim. Heh. Ne var? Anahtar var. Ver. Aldık değil mi? Aldık. Onun üstünde böyle bir not gibi bir şey var. Neyse, bizi ilgilendirmiyor. Şu anahtarla ne yapacağım bilmiyorum. Bu anahtar bir yere açıyor olmalı. Ama neye? Dur lan, kilitli bir sürü yer var. Hadi burası yığın, burayı geç. Şurayı açıyor olabilir. Biliyoruz bu işi. Ne var? Şartel var. Aç bakalım.
Ay kapıyla ilgili bir şey oldu. Abi de bir şey geldi. Dur, nereden geldi o? Ha. üç nokta bu asansör gene. Sadece diyor ki şeye bas, ortadakilere bas. Bismillah. Oğlum bu ne ses lan? Bir şey var. Oo. Bir de orada bir şey yazıyor. üç A altı F ne? Ama onu nereye yazacağım? Yazılacak bir şey yok. Ama şunu şuraya girsem mesela. Kodu bilmiyorum diyor. Bunu ben unuturum gibi ya. Vallahi unuturum gibi. Kalsın o zaman. Öyle belki bir mesajdır. Oğlum seni öldüreceğim, sen bekle. Sen bekle. Neydi, sadece orta var mıydı? Aynen. Bize müsaade. Nereye gidiyoruz? Yukarı mı aşağı mı? Canım nereye isterse. Bir elektrik açılacak karşımızda, kalp krizi geçireceğim ha. Ben bu sefer iki kere gitti. Normalde bir kere gidiyordu. Sıkıştım mı? İnşallah ölürüm burada biter yani. Kapıyı açamıyor mu? Elimle açtım kapıyı. Bak duvarla. Yani kollarımla asansör açtım. Ay burası bina lan. Apartmana geldim. İçeride bir şey oluyor. Açmayak ya. Sessizlik. Zile bas. Şey kapıcı geldi de bir bakarsanız. Ben burayı çaldım ama orayı değil. Ben burayı çalıyorum, orayı değil. Ya biz buraya geldik, oraya mı geldik? Asansör ne oldu lan? Asansör bir D oldu. Bu ne kablo? Bir de ok da vardı gördüm. Oğlum bu ne, kanalizasyona mı geldik? Ya bu bebek bana burayı gösteriyor ama. Biri var mı? Olamaz. Şuna basacağım. Bir şey çıktı. Ne diyor? Bir fikrim yok. Şarkımız çok uzun aslında. Ben korkuyorum. Lan ne oluyor?
Abi bu ne ya? Onu sağa sola gideceğiz. Ama onun için ne yapmam gerekiyor? Bir şeyler yapmam. Yukarı bastım. Mesela diyelim ki şunu da aşağı bir daha basabiliyor muyum? Evet. Dur o zaman. Bu ne? Aldım. Sen nesin? Aşağı gidelim. Aşağıya takabiliriz şu aldığımız şeyi. Durdurken. Heh, buraya takabilirim. Evet. Ne açıldı? Öyle bir şey. Üstten anahtar. Dur şimdi. Alttan anahtar. Ha dur şimdi. Bu üst katı gösteriyor. Alt noktada şimdi bunun solunda diyor ki bir tane. Bir gidip geleyim ben. Bir tane altta iki tane. Solda bir tane. Unuttum galiba. Mesela dur bunu yapayım önce. Yapamıyoruz. Yok. Şunu yapsam. Yok. Şunu yapsam. Yok. O zaman aşağıyla işimiz yok. Aşağıda bir şey bulmam lazım. Diyor ki üstteki anahtar tamam. O tam anahtar tamam. Diyor ki soldakini çekeceksin. Alttakini çekeceksin. Üsttekini çekeceksin. Tamam da abi. Ben yukarı doğru gidemiyorum ki. Oradan devam. Geldim arkadaşlar şimdi. Anladım ki yapmamız gereken, kardeşim sen şu pili şuraya takıyorsun. Peki ya niye üst tarafa gitmiyorsun? Dur. Baktın. Ne diyor? En soldan alt. Alttan iki. Buradan bu. Ben bunu kafamda fotoğrafını çektim gibi dur. Çektim. Bunu aldım. Üst kata çıktım. Bunu bu sefer buraya taktım. Şimdi ışıklar yandı. Salak. Bu tek. Ha bunlar kaçtı dur. Bunda bu muydu? Bunda da ortadakiydi herhalde. Hı, oldu ya. Şu. Bir de işte. Dur üstte.
Oğlum bu ne? Nasıl bir yerdeyiz? Oo, bu da daha değişik bir şey var. Aslında bir dakika. Aslında video biraz uzun oldu. Kesilen yerlerle falan. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kesilen yerlerden dolayı e, çünkü oyunda fazlasıyla reklam çıkıyor. Fazlasıyla reklamlar çıktığı için diyeyim. Kesmek zorunda kaldım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun devamlı gelmek gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.